Next4biz CSM, uçtan uca bir müşteri hizmetleri yönetimi yazılımıdır. Next4biz, kurumların müşterilerini tüm iletişim kanalları üzerinden dinlemesini sağlar. Tüm bildirimleri yapay zeka desteğiyle kategorilere ayrıştırır ve her kategori için belirtilen iş akışını başlatır. Next4biz, bildirim çözümüne katılan departmanların, tedarikçilerin ve paydaşların işlerini doğru zamanda ve doğru sırayla yapmalarını sağlar ve performanslarını raporlar. Müşteri hizmetleri sürecinde artık e-postalarla uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Bunun yerine uçtan uca performansı raporlayabileceğiniz bir müşteri hizmetleri yapısına sahip olacaksınız. Hadi gelin Next4biz'in omni kanal özelliklerine daha yakından bakalım. Müşteriniz kurumsal e-posta adresinize bir mesaj gönderdiğinde Next4biz e-postayı alır, müşteriyi gönderici adresi üzerinden tanır ve e-posta konusunu, metnini ve eklerini bu müşteri için bir bildirime dönüştürür. Aynı zamanda web servisler aracılığıyla şikayet sitelerinden gelen şikayetleri toplar, tanımlı iletişim bilgisi üzerinden müşteriyi tanır ve müşteri adına otomatik olarak bildirim oluşturur. Yapmanız gereken tek şey arkanıza yaslanıp Next4biz'in gerçekleştirdiği sonuçları izlemek. Next4biz, sosyal medya takip ve moderasyon platformlarıyla da entegredir. Bu entegrasyon, müşterilerinizin sosyal medya profillerindeki postları ve yorumları takip etmenize yarar. Next4biz CSM'de çözülen bildirimler, siz mesajı onayladıktan sonra ilgili sosyal medya kanalından yayınlanır. Next4biz ayrıca Live Chat, Chatbot, Direkt Mesaj, Messenger, WhatsApp Business gibi anlık mesaj uygulamalarıyla da entegredir. Bir chat seansı başladığında sistem müşterinin henüz çözülmemiş bildirimlerini müşteri temsilcisine otomatik olarak gösterir veya bu seansı yeni bir bildirime dönüştürebilir. Aynı zamanda tüm yazışmaları Next4biz'in bildirim detay sayfasında yer alan iletişim sekmesinden takip edebilirsiniz. Next4biz Self-Servis uzantısı, geleneksel çağrı merkezi deneyimini web sitenizde, müşteri portalinizde, internet şubenizde, e-ticaret sitenizde veya mobil uygulamanızda self-servis müşteri deneyimine dönüştürebileceğiniz anlamına gelir. Ayrıca müşterileriniz çağrı merkezinde aramak yerine web sitenize veya uygulamanıza yerleştirilen Next4biz'in self-servis arayüzü üzerinden bildirimlerini kendileri oluşturabilir ve aynı zamanda takip edebilirler. Bu hem müşteri hizmetlerinin iş yükünü hem de çözüm süresini azaltacaktır.
Bir müşteri çağrı merkezini aradığında müşteri temsilcisi telefonu açar açmaz next4biz müşteriyi tanır ve tüm kanallardaki iletişim geçmişiyle birlikte bildirim kaydı için gerekli tüm bilgileri entegre diğer sistemlerinizden alarak kullanıcı arayüzüne aktarır. Bu sayede kullanıcılar uygulamalar arasında gezmeden tek ekranda müşteri hizmetleri etkileşimlerini yönetebilirler. Şimdiye kadar tüm kanallardan müşteri bildirimlerini toplamış olduk. Artık bildirimler kategorize edilmeye hazır. Next4biz tüm iletişim kanallarından mesajları toplar ve kategorilerini belirlemenize yardımcı olur. Sonra her kategoriye özel formlar kullanarak bildirimler oluşturur ve bildirimleri tanımlı iş akışlarına yönlendirir. Bir bildirim geldiğinde next4biz yapay zeka modülü bildirim içeriğini otomatik olarak sınıflandırır ve kategorisini belirler. Next4biz, derin öğrenme teknolojilerine dayanan geçmiş kullanıcı deneyimlerinden öğrenir. Diyelim ki bir müşteriden "Ölsem de bu kargo parasını ödemem" diyen bir e-posta aldınız. Next4biz önce bu e-postayı bildirime dönüştürecek, sonra yapay zeka modülü içeriği analiz ederek otomatik olarak kargo ücreti itirazı olarak kategorize edecek. Sonra da bu kategori için önceden tanımlanan iş akışını başlatacak. Next4biz sizin kullanım tercihinize göre ya bir kategori önerecek ya da iş akışını kendisi otomatik olarak başlatacak ve yönetecektir. Böylece bazı durumlarda kullanıcıların hiçbir şey yapmasına gerek kalmayacak. Next4biz yapay zekası şunun gibi standart kararlarda bu işlemi bir adım öteye taşıyor. Örneğin kredi kartı limitimi artırmak istiyorum. Ya da bir ürünü nasıl iade edebilirim? Ya da franchising için kriterler nelerdir? Next4biz bu tür sorular için bilgi birikiminden önerilen çözümleri alır ve bildirimin çözümü için gerekli aksiyonu otomatik olarak atar. Yapay zeka modülünü kullanan şirketler gelen bildirimlerin ortalama %20'den fazlasını insan etkileşimi olmadan çözdüklerini paylaşıyorlar. Bununla birlikte next4biz tüm kanallardan gelen bildirimleri topladı, ilgili müşteriler adına bildirimlere dönüştürdü ve yapay zeka desteğiyle kategorilere ayırdı. Next4biz arayüzleri her kategori için özelleştirilebilir. Bildirim kategorisine bağlı olarak müşteri temsilcisinin müşterilere yönlendireceği soruları önceden belirleyebilirsiniz. Müşterinin cevaplarına göre farklı soruların yönlendirildiği diyalog senaryoları tasarlayabilirsiniz. Next4biz'de her kategori için bildirim çözümünde kullanılacak iş akışlarını kod kullanmadan oluşturabilirsiniz. Kategorik iş akışları aynı kategorideki farklı taleplere kurumsallaşmış çözümler yaratılmasını sağlar. Çözüm sürecinde görev alan kullanıcılara formları doldururken veya gerekli aksiyonları alırken tanımlı görevler atar. Diyelim ki bir müşteri bir mağaza çalışanının kaba davranışıyla ilgili şikayette bulundu. Bildirimin kategorisi kaba davranış.
Müşteriye bu kategoride bir takım sorular soracağız. Mağaza adı, söz konusu personelin adı veya olay tarihi. Peki bu bildirimi Next4biz'de nasıl çözüyoruz? Önceden tasarladığınız gibi bildirim önce mağaza müdürüne, sonra insan kaynaklarına atanacak. Bildirim çözüm sürecinde saha ekiplerini veya müşterileri nasıl haberdar ederiz? Basit bir şekilde otomatik bilgilendirme e-postaları veya kısa mesajlar aracılığıyla. Bu bilgilendirme mesajlarındaki bağlantılara tıkladıklarında ilgili bildirime yönlendirilirler ve bu sayede bildirimin çözümü için gecikmeden gerekli aksiyonu alabilirler. Önceden tanımlanabilen durum ve koşullarda müşterilere SMS, e-posta, self-servis mesajı veya otomatik anlık bilgilendirme mesajları gönderebilirsiniz. Şimdi gerçek hayattan bir örneğe bakalım. Bir müşteri mağazanızdan ayrılmadan önce çağrı merkezini arayarak veya self-servis kanalından yazarak şikayetini iletir. Yapay zeka veya müşteri temsilcisi bildirimi kategorize eder. İş akışı otomatik olarak başlar ve ilk adım olarak mağaza müdürüne bir görev atanır. Böyle bir bildirimin çözümünde kimin hangi eylemi gerçekleştireceğini önceden tasarladığınız için müşteri temsilcisinin ne yapacağını bilmesine gerek kalmayacak. Her şey önceden belirlediğiniz talimatlarınıza göre gerçekleşecek. Ve işte mağaza müdürünün ekranı. Bu bildirim için atılması gereken tüm adımlar açıkça tanımlanmıştır. Bu örnekte mağaza müdürünün olaya ilişkin rapor yazması gerekiyor. Mağaza müdürümüz Next4biz arayüzünde olaya dair raporunu yazıyor. Artık onun bu bildirim üzerindeki görevi tamamlandı. Şimdi Next4biz bu bildirim için yeni bir görevi otomatik olarak insan kaynaklarına atar. İnsan kaynaklarındaki yetkili kullanıcının bu şikayet hakkında 8 saat içerisinde bir karar vermesi gerekir. Bu kategorideki karar seçenekleri insan kaynaklarındaki kullanıcılar için özel olarak tanımlanmıştır. Sorumlu kullanıcı gerekli gördüğü takdirde bildirim geçmişini inceleyebilir ve hızlıca kararını verir. Böylece bildirim çözümlenir. Peki çözüm için belirlenen süre aşılırsa ne olur? Mağaza müdüründen sonra bildirim 8 saat içinde çözülmek üzere insan kaynakları müdürüne atanır. Bildirimin zamanında çözülmemesi durumunda bildirim bağlı oldukları ilgili genel müdür yardımcısına eskale olur. Genel müdür yardımcısı da bildirimi geciktirirse bu kategori için iş akışı tasarımının her adımında tanımlanmış olan eskalasyon hiyerarşisine bağlı olarak genel müdüre atanabilir. Gördüğünüz gibi Next4biz her detayı kategorilere göre yönetiyor. Next4biz sayesinde her kategori için özel, özgün ve önceden tanımlanmış iş akışları aracılığıyla çözüm yaratabilirsiniz. Bu sistem, şirketlerin bildirim yönetiminde hangi durumda ne yapacağını önceden tanımladığı şekilde çözmesi gerektiğini belirten Uluslararası ISO 10002 müşteri memnuniyeti kalite standartlarına uyumludur.
İşte Next4Biz'in nasıl çalıştığının kısa bir özetine şahit oldunuz. İşin en iyi yanı bu özelliklerden herhangi birini tasarlamak, ayarlamak veya güncellemek için tek bir satır kod yazmanıza veya herhangi bir teknik destek almanıza gerek olmaması. Next4Biz'in özelliklerini keşfetmek ve şirketinize özel bir demo için hemen şimdi bizimle iletişime geçin. Next4biz CSM, yapay zeka destekli uçtan uca müşteri hizmetleri yönetimi platformu.